Harabat ehlini hor görme Zakir, defineye malik nice viraneler var. İbrahim Hakkı'nın iki oğlu vardır. Biri Zakir, öbürü Şakir. Zakir meyhaneden çıkmaz, Şakir ise sürekli medreseyle, ilimle uğraşır. O gün artık kırklardan birisi vefat etmiştir. Onlara katılması gereken birisi vardır. Elbette kim olacaktır? Şakir olacaktır. Çünkü ilim irfan sahibidir. Zakir ise meyhaneden çıkmaz. Hatta öyle ki orada uyuyakalır. Babası gider onu oradan alır, parasını da verir meyhaneciye. Devamlı bu hal üzeredir. Ve Şakir'e teklifte bulunur. Oğlum der, kırklardan bir kişi öldü. Uçurumdan kendini atıp da onlara katılman lazım der. Şakir buna cesaret edemez. İstemez. Kırklara katılmak için dahi olsa kendisini dağdan aşağıya atmayı istemez. Öbürü ise Zakir, zaten meyhaneden çıkmayan, içkili olan Zakir'e teklif eder. Zakir hiç tereddüt etmez. Kendisini dağdan aşağı atar ve kırklara katılır. Harabat ehlini hor görme Zakir, defineye malik nice viraneler var. Definedeki Zakir. Tıpkı Veli Bişri Hafi gibi. O da meyhaneden bir türlü çıkmaz. Sürekli bir şekilde kafa bulanıktır. Arkadaşları da öyledir. Bir gece vakti meyhaneden çıkar, yağmurlu bir gecedir. O sırada giderken çamurun içerisinde bir besmeleyi görür. Alır, temizler, öper, evinin üst noktasına koyar. Ve adeta eşkıya olan bu kişi Bişri Hafi olaraktan evliyalık mertebesine çıkar. Evet, tıpkı İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı gibi. Nemrut onu dağ büyüklüğündeki ateşe atar. Ancak o sırada arştan gelen Cebrail kendisine Allah'ın selamını iletir. Rabbim diyor ki İbrahim'ime söyle, bir isteği var mı diyor. Nereden geliyorsun? Arştan geliyorum. Rabbim beni biliyor, görüyor mu? Görüyor. O zaman çekil aradan, girsin yaradan. Bu sefer direktmen yaradan devreye girer. Ya nar kuni berden ve selamen ala İbrahim. İbrahim serin ve selametli bir hale düşmüş olur. Evet, yaradan ile yaratılan arasında perde kalkınca işte böyle oluyor.